Sürekli vakit nakittir deyip duruyor. Beni çağırıyor, kendisi yok. Neden çağırdı ki beni? Nasıl unuturum? Buraya çalışmaya gelmiyor ki. Beni aşağılamaya geliyor.
Ne yapıyorsun sen? Sende hiç görgü yok mu? Başkasına ait bilgisayara gizlice bakılmaz.
Anlamadım. Asıl görgüsüz sensin. Kendi bilgisayarına birinin fotoğrafını koymuşsun. Hem fotoğrafımı kullanabileceğini kim söyledi?
Alo, burası benim ofisim ve bilgisayarımda çalışanlarımın bilgileri var.
Ekran koruyucu neden benim fotoğrafım?
Çünkü sadece çalışanım değil, aynı zamanda hedefimsin. Senden intikam almam gerektiğini hiçbir zaman unutmayayım diye bilgisayarıma bilerek fotoğrafını koydum. Eğer bunu idrak ettiysen başka türlü hayallere dalmayı bırak ve oturup işine odaklan. Ve bir de benimle böyle konuşmadan önce senin patronun olduğumu ve senin de sadece bir çalışan olduğunu sakın unutma. Bir dahaki sefere sakın bu çizgiyi geçmeye cüret etme. Bir daha arkamdan iş çevirirsen borcun olan yirmi beş bin rupi yerine seni burada yirmi beş ay çalıştırırım. Bunu aklına yaz. Ishaani, yatırımların gelir raporlarını istemiştim. Nerede? Vakit nakittir Ishaani. Bu ofisteyken bunu sakın unutma.
Proje hazır. Ama sunum yapabilmek için bilgisayara ihtiyacım var. Ve maalesef biri onu benden aldı. Samira işini bitirdiğinde onun bilgisayarını alıp sunumu öyle yapacağım.
Bu odadan çıktığın zaman bilgisayarını masanda hazır halde bulacaksın. Yarım saat içerisinde o raporu masamda görmek istiyorum. Anlıyor musun? Dinle.
Sandalyeni getirmelerini söyledim. Oturabilirsin. Eğer oturmazsan masanı da içeriye taşıttırırım. Karar senin. Her gün burnumun dibinde çalışmak istersen.
Oturacağım.
Pekala. Seni korumanın ve seninle yakın olmanın tek yolu bu.
Hayır Çırak, sana en sevdiğim gerdanlığımı nasıl vereyim?
Gerdanlığını istemiyorum anne. Sahte olduğunu biliyorum. Ben gerçeklerini istiyorum. Gerçek altın olanları. Bu modası geçmiş şeyleri takmıyorsun bile anne. Arvi'yle yatırım işine girer girmez sana pırlanta bir gerdanlık alacağım. Pırlanta kolyeler, gümüş ayakkabılar, sana her şeyi alacağım.
Gümüş terlikler annenin canını yakabilir oğlum.
Baba lütfen ama.
Her şeyi yapabilirsin ama sana evin tapusunu asla veremem.
Hadi baba. Bu parayla gezmeye gidecekmişim gibi konuşuyorsun. Arvi ile yatırım yapacağım. Senin de söylediğin gibi onunla anlaşma yaptığım zaman evin tapusunu geri alacaksın. Sadece ipotek ettireceğim. Böylece Arvi'ye verdiğim çekin karşılığı olacak.
Oğlum, çok büyük bir risk alıyorsun. Eğer işler yolunda gitmezse...
Ne kadar para yatırdı biliyor musun? Tam iki milyon. Bizim evin değerinden daha fazla. Arvi için itibarı önemli ve zarar etmeyeceğiz. Sonuçta bu Arvi. O adamda şeytan tüyü var. Harika olacak. iki milyonluk yatırımdan bir milyon kar edeceğiz. Ne olur anla artık.
Oğlum, sana açıklamaya çalışmaktan saçlarım döküldü. Elimizde en azından evimiz kalsın. Ayrıca senin Arvi ile anlaşma imzaladığından hala emin değilim.
Baba anlaşma çoktan imzalandı. Kazanç konusunu merak etme. Çok karlı bir iş. Yüzde yüz karlı. Paramı kazandığım zaman evini alacağım ve sana saç ektirme parası vereceğim. Yani hiç merak etme. Baba lütfen evin tapusunu ver ve huzur içinde masajını yaptır. Tamam mı? Verdiğim çek karşılıksız çıkmadan önce hesabıma iki milyon yatırmalıyım.
Gıcık şey. Bilgisayar olmadan raporu havada mı yazacağım? Neden açılmıyor şimdi bu?
Yüzünü görünce deliriyorum. Davayı bir kazanayım. Bir saniye durmayacağım. Neden girmiyor bu?
İşani!
Çıkın çıkın hadi.
İşani iyi misin? İşani elini ver.
Samira hadi gel. Hadi hadi Samira gel çabuk.
Elini ver.
İşani? İşani? İyi misin?
Evet.
Sen ne yapıyorsun ha? Teknolojik aletleri kullanamıyorsan bilen birine danışmalısın. Bir iş yaptığın yokken ofisteki işleri de durdurdun.
Ama ben...
Kes sesini. Çok iyi biliyorum ki bu senin hatandı. Kim bilir ne işler karıştırıyordun. Çekil.
A, ben...
Harika. Bir tek bu kalmıştı. Her şeye zarar veriyorsun. Sen çalışmaya mı geldin yoksa beni batırmaya mı ha? Bunu kasten yapıyorsun değil mi? Reşi, sanırım Bayan Ishaani Parekh burada çok eğleniyor ve bu ofisten ayrılmak da istemez. Bu yüzden borcuna yirmi beş bin rupi daha ekledik. İnşaat maketi için de on beş bin rupi ekleyin. Artık bu şirkete kırk bin rupi borçlusun.
Ne diyorsunuz? Bilerek yapmadım.
Sana söylemiştim. Hesap konusunda çok iyiyim. Verdiğin zararları karşılaman gerek. Şükret ki elektrik faturasını da senin ödemeni istemiyorum. Yoksa hepten sefil olurdun. Bunu iyi bil.
Hmm. Başla hadi.
Yemeği mi?
Derse.
A, tamam, hazır ol. <laughs> Ne oldu?
Bundi, öğretmenler dersi ayakta vermiyor muydu?
Evet, televizyonda öyle görüyorum. O zaman öyledir.
Aa, evet evet haklısınız. Öğretmenler dersi ayakta verirler. <laughs> Bugün size İngilizce'deki en önemli kelimeleri öğreteceğim. Çok güzel kelimeler.
Hı.
Kelimeleri birleştirip cümleler kuracaksınız, tamam mı? İlk kelimemiz I, Y, I, I. Yani güzel demek.
Demek ki Ranvir'in bulunduğu durum anlamına geliyor. İyi.
Evet öyle. Zıt anlamlısıysa K, Ö, T, Ü yani kötü demek.
Aa, bu da sizin bulunduğunuz durum anlamına geliyor. Kötü.
<laughs> Ah, neyse sonraki kelime evlilik.
Aa, ben bunun anlamını biliyorum. Evlilik demek.
Evet. <laughs>
Aa, evet, henüz Ishaani'nin yapamadığı şey. Dişan'ınki ise iptal oldu. Ranvir'i evlendirdiğim zaman bütün şehri gelin gibi süsleyeceğim. Evlilik.
Siz çok zekisiniz ya. Anlamları hemen çabucak buluyorsunuz.
Haklısın canım. Ama sanırım sen anlayamadın.
Evet. Şimdi zengin insanlar ne yer onu göstereceğim. Genelde dokla ve samosa gibi market abur cuburları yemezler. Dünya mutfağını severler. Ah, sushi.
Sushi ha?
Gujarati değil. Japon yemeği. Ah, sushi, sushi.
Sushi de ne demekmiş? O da neymiş ha?
Ah, Japonca çiğ balık demek.
Çi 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 çiğ balık mı? Ağzımın tadını kaçırdın. Bana biraz tatlı getir.
Aa, sorun değil, ben alırım.
O tabak işverenler için, çalışanlar için değil. Bak, seninki bu tabak. Al hadi.
Şey ama burada sizin yemeğiniz var.
Hayır, ben yemedim ki. <laughs> Sadece tadına baktım. Bence buna da sevinmelisin. Çalışanlarımız için taze yemekler veriyoruz. Annen gibi bayat yemekler değil. Anladın mı?
Aa, evet, annemi çok iyi taklit ediyorsunuz. Aa, yemek yemek istemiyorum zaten.
Aha.
Buraya size İngilizce öğretmeye geldim.
Ne oldu buna böyle?
Kendime güveniyorum. Evet. Sizi arayacağım.
Şey, yapılacak bir şey var mı?
Senden ne isteyebilirim ki? Çünkü istesem de yapamıyorsun. Sana iş verince işim artıyor. Zaten bir sürü zarar verdim. Odamı ateşe vermeden önce gitsen iyi olur.
Bunu bilerek yapmadım ki. Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlık ve sersemlik farklıdır Ishaani. Seninle tartışırsam sersemlik etmiş olurum. Sadece işini yap. Git ve telefonumu getir.
Telefon mu? Nereden getireceğim?
Otelden. İş görüşmesi için Stivity Otel'e gitmiştim. iki yüz yirmi sekiz numarada. Telefonumu unutmuşum. Önemli bir görüşmeydi. Hem de stresliydim. O yatırımcılar aslında zeki ve çekici biriydi. Onunla görüşmek iyi geldi. Sanırım tekrar görüşeceğiz. Ve onunla görüştüğüm zaman...
Telefondan bahsediyordunuz.
Evet, telefonumu odada unutmuşum. Bu yüzden otele git ve telefonumu alıp gel.
Ne? Otele mi gideyim? Bu benim iş tanımımda yok.
Ciddi misin? Peki iş tanımında ne var? Patronun odasına girmek mi? Odasında gizli işler yapmak mı? Yoksa ofisini havaya uçurmak mı? Buraya geldiğimden beri sürekli bunları yaptığını fark ettim. Git ve söyleneni yap. Ve bir de bunu yaparak bana iyilik yapmış olmuyorsun. Bazı önemli bilgileri yollamam gereken müşteriler telefonumda kayıtlı.
Pekala. Telefon almaya temizlikçi amcayı göndereyim. Telefonu getirdiği zaman işime devam ederim.
Burası benim şirketim, benim ofisim ve sen de benim çalışanımsın. Bunu yapmak zorundasın. Bugünden sonra sana hiçbir açıklama yapmayacağım. Benimle çalışmak istemiyorsan çalışma. Gitmekte özgürsün, tamam mı? Ama borcunu ödedikten sonra, kırk bin rupimi geri ödedikten sonra.
Peki. Gidip getireceğim.
Başka seçeneğin yoktu değil mi? Çok kızdığını biliyorum. Ama birazdan neden bunu yaptığımı anlayacaksın.
Ranveer beni buraya yollayarak bana neyi kanıtlamaya çalışıyor olabilir ki? O kızı görünce çok etkileneceğimi ve ne kadar havalı biri olduğunu düşüneceğimi zannediyorsa çok büyük yanılıyor. Yaptığı hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Affedersiniz.
Merhaba.
Ee, ben Arvi Finans'tan geliyorum. Bay Ranveer gönderdi. Telefonunu almak için.
Evet bayan, ben de sizi bekliyordum. Aslında Bay Harvey telefonunda önemli bilgiler olduğunu söylediği için telefonunu resepsiyona indirmedik. Şu anda telefon odada. Oda ayırtılmış durumda. Yani telefonu alabilirsiniz. Şey buyurun kart. iki yüz yirmi sekiz numaralı oda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hmm. İnanabiliyor musun? Arvi bu odayı benim için ayırtmıştı. Beni çağırdı, geldi ve hemen gidiverdi. Ne benim hakkımda ne de işle ilgili hiçbir şey söylemedi.
O tuhaf adam sana tutuldu. Hem de bir anda. Seni görmediği zaman güne başlayamayacak. Onun zayıf noktası olacağına eminim. Sonra da o zayıf noktadan faydalanacağız. Anlaşma yaparak sana sahip olacağını düşünüyor. Ama bilmiyor ki ben benim olanı asla başkasıyla paylaşmam. İster anlaşma olsun, ister sen ol.
Otele çoktan varmıştır. Çirag'ın gerçek yüzünü görmüş olmalı. Bu sefer gerçekten bittin Çirag. Ishaani'nin duygularıyla oynamana asla izin vermeyeceğim.
Bir yanda evde işleriyle uğraşan Çirag, diğer yanda otelde iş halleden Ranveer. Sadece ahlaksız insanlar böyle yerlerde iş yaparlar işte.
Tanrım, sanırım içeride biri var.
Neyse ki burada olduğunu gördüm ve kapıyı şinele açtırdım. Son anda kurtardım. Buraya neden geldi ki?
Şey, ben Arvin'in telefonunu alacaktım.
Arvin'in telefonu mu?
Aa, sa- sanırım şurada gördüm.
Tamam, bekle.
Sorun değil, ben alırım. Beni buraya bunları görmem için yollamış. Başkalarına işinizi yapın diyor ama onun yaptığı şey... Tanrım.
Sekreter. Arvi'ye söyler misin? Onunla hem şahsi hem de iş görüşmesi yapmaktan çok memnun kaldım.
İnsanlar zengin olunca çok değişir derler. Ranveer de değişmiş. Belki de başından beri onun hakkında yanılıyordum. Belki de her zaman böyleydi. Ben fark edemedim. Çok şükür ona inanmamışım. Çırag'ın beni bırakmasına izin vermeyeceğim. Onunla olduğum için çok şanslıyım. Bir sesini duyayım.
İşani.
Çok akılsızım. Onun telefonu çalmış ama ben Çırag'ın telefonu sandım. Çırag'ın burada ne işi olur? Ranveer yüzünden aklıma her türlü şey geliyor. Çırag'ım asla böyle şeyler yapmaz. Onun kadar iyisi yok.
Ah, zor kurtuldum. Telefonu sessize almasaydım burada olduğumu anlardı.
Sevgilim, o kız kim?
Tatlım, o kız kuzenim. Uzaktan halamın kızı.
Kuzen mi?
Evet.
Ama kuzeninin Arvin'in ofisinde çalıştığından bahsetmemiştin. Çünkü onu tanıyorum. Sunum yaparken gördüm.
Ben de bilmiyordum sevgilim.
İşte telefonun. Mutlu musun? Beni oraya küçük düşmem için mi yolladın? Ne zannettin? Orada güzel zaman geçirdiğinizi görünce üzülecek miydim? Bir şey idrak et Bay Arvi. Varlığın zerre kadar bile umrumda değil. İstediğinle ol, istediğini yap, umrumda değil. Sen hayatımı silip attığım dönemine aitsin. Büyük bir servetin olabilir, gücün olabilir. Kızlar etrafında pervane oluyor olabilir. Ama lütfen onlarla bana gösteriş yapmaya çalışma. Çünkü hiç umurumda değil. Paranla her şeyi satın alabilirsin. Ama benim saygımı asla kazanamazsın.
Yani Ishaani sadece Şenela'yı görmüş. Çırag'ı görmemiş.
Babamın evini satın alıp beni küçük düşüreceğini sandın. Sonra da bu şirketi satın alınca beni kölen yapabileceğini düşündün. Sana borcum olduğu için beni küçük düşürmek istiyorsun. Şunu çok iyi anla Bay Arvi. Alçalmak senin huyundur. Benim değil. Sen istediğin kadar alçalabilirsin. Ben senin seviyene inmeyeceğim. Biliyor musun? Seni böyle görmek beni hiç üzmüyor. Ama iyi bir insan olduğunu sandığım eski zamanlarımızı hatırlamak beni üzüyor. Ben senin tek arkadaşındım. Ama teşekkürler. Geri geldin. Böylece gerçek yüzünü gördüm. Yoksa en yakın arkadaşımı kaybettiğim için yüreğimde sızı olacaktı.
Artık böyle bir şey olmayacak. İşte bu telefonun. İçindeki önemli bilgileri not ettim efendim. Ve eğer telefonunuzu almam için beni otele yollarsanız size itiraz etmeyeceğim. Çünkü benim için hiç fark etmiyor. Anlıyorum. Varlıklı bir adamsınız ve hobileriniz var. Benim işime odaklanmam lazım. Başkalarının hayatına değil. Çok konuştuysam kusura bakmayın efendim.
Seni oraya Çirag'ın gerçek yüzünü görmeye yollamıştım ama sen bana saygı duymasan da olur. Ama kimsenin senin saygınlığınla oynamasına izin vermem. Hiç kimsenin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.